Merhaba. Videoya hoş geldiniz. Başlıkta okuduğunuz üzere brutal öğretmeye çalışacağım. bir. Nefes kontrol. Sesinizi kullanıyorsanız, ki genelde çoğu müzisyen diyafram nefesi kullanıyor, size de kullanmanızı tavsiye ederim. Diyafram nefesi almak için nefes alırken omzunuzun kalkmaması gerekiyor ve genelde daha aşağı alıyorsunuz. Bunu yaparken karın kaslarınızın ve böbrek boşluklarınızın kasıldığını hissedebilirsiniz. Diyafram nefesine ilk alıştırma olarak yapmanız gereken, uzandıktan sonra karnınızın bulunduğu yere bir kitap koyun. Bu alıştırmada fark etmenizi isteyeceğim şey diyafram kullanırken hangi kasların hareket ettiğini fark etmeniz olacak. Evet, karnınız yukarı kalkıyor ama uzandığınızda omzunuz hareket etmiyor yukarı doğru. Bu prensibi ayakta uygulamanız gerekecek. Ayağa kalktığınızda omzunuzun yukarı hareket etmediğinden emin olun. Eğer artık omzunuz kalkmıyorsa ilk adım tamamlanmış demektir. İkinci aşamada karın kaslarınızı çalıştıracağız. Şu anda nefesiniz sadece karnınızda toplanmakta. Bizim amacımız nefesi tüm vücuda dağıtmak. Karnınızda ilk kastığınızda hissedeceğiniz ilk şey böbrek boşluğunuz olabilir. Bu gayet normal. Üçüncü aşamada amacımız nefesi her yere dağıtmak. Nefes alırken gerçek anlamda bir balon gibi şişin. Karın boşluğunuzun tamamını kullanın. Bunu denerken omzunuz da azıcık yukarı kalkabilir. Patlayana kadar nefes alın ve verin. Diyafram tekniği benim bildiğim kadarıyla bu şekilde. Şimdi yapabileceğiniz alıştırmalara geçelim. Alıştırma bir. Nefesinizi fullleyin ve on saniye tutun. on saniye içerisinde tüm nefesinizi verin ve beş saniyede yeniden fullleyin. dört beş defa tekrarlayın. Alıştırma iki. Nefesinizi fullleyin ve olabildiğince uzun sürede vermeye çalışın. Ben bunu en son yaptığımda yak- yaklaşık otuz saniye falan sürmüştü. Bakalım şimdi ne kadar olacak. Nefes alıyorum. yirmi yedi saniye. Güzel. Güzel. Alıştırma üç. Köpek nefesi. Eğer herhangi bir köpeğin vücudunu incelediyseniz, hani dışarıda görürken hani koştuktan sonraki vücut hareketlerini, orada böyle bir göbek blı blı falan oluyor. Öne gidip geliyor. Onu taklit edeceğiz. Yapacağımız şey şu. Bu. Yani mükemmel. İşin diyafram tarafı bu kadar. Size bu videoda iki tane teknik göstereceğim. Teknik bir. Brutal. <laughs> Evet, ekranda gördüğünüz fotoğraf nedir dersiniz? Bu sizin ses teliniz. Konuşurken çıkarttığınız sesi burada ama bizim brutal yaparken kullanacağımız kas bura olacak. Burayı kullanmak için yapacağımız alıştırma şu olacak. Gerçekten bir olayda veyahut da bir durumda bıktığınızda çıkarttığınız sesi düşünün. Buna diyafram verdiğimizde böyle olacak.
Bu teknikte ses aralığı çok olmamasına rağmen çok fazla nefes harcatır. Bu yüzden ben brutal tekniği genelde kullanmıyorum. Teknik iki. Fry Scream. Benim metal müzik kaydederken kullandığım teknik bu. Bu teknikte ses tellerinin şu yerini kullanıyoruz. Aslında biraz tehlikeli. Çünkü diyaframın gücünü az veyahut da çok kullanırsanız ses tellerinize zarar verebilirsiniz. Hani bir garip olursanız böyle ses tellerinizde ağrı girerse veyahut da hani bir şekilde rahatsız hissederseniz on beş dakika ara verin. Bu aralar neyi yanlış yaptığınızı anlamanızı sağlayacaktır. Alıştırma bir. Nefesinizi verirken ses tellerinizi kapatın. Ses telleriniz kapandığında diyaframdan güç verin. Aa. Boğazınızın rahat olması gerekiyor bunda. Ee, eğer çok kasarsanız e, ses tellerinize zarar verebilirsiniz ama çok sıkıntı yaratmayacaktır. Alıştırma iki. Ağzınız kapalı bir şekilde şu sesi çıkartmayı deneyin. Şimdi ağzınızı açın. Birinci alıştırma ikinci alıştırmaya biraz yön veriyor. Çünkü birinci alıştırmada yaptığımız ses, ikinci alıştırmada yaptığımız sesin aynısı, sadece ağzımız kapalı. Bunu otomatik bir şekilde yapmaya başlıyor.
Bu videoyu önceden çekmeyi çok planlıyordum ancak YouTube'da gördüğümüz e, bu tür muhabbetleri öğretmeye çalışan e, genelde Türkçe içerikler genelde detaylı konuşmuyor. Sadece direkt e, ses tekniğine yöneldiğinden kaynaklı ben böyle bir diyafram sonra e, vokal tekniğine geçmek istedim. Çünkü ikisinin birbirine bağlı olduğunu düşünüyorum bu yüzden. Biraz geç kaldı o yüzden. Kusura bakmayın.
Bu şekilde arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Eğer bir arkadaşınız ilgiliyse de videoyu onunla paylaşın. Bir de son olarak Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Genelde orayı kullanıyorum. Sorularınız falan olursa oradan yazmayı unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın.